Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Ah, ne kadar da harika bir gün. Acaba annem uyandı mı? Gidip annemi bulayım. Anne uyandın mı?
Uyandım oğlum, uyandım, günaydın.
Günaydın, ne yapıyorsun?
Bulaşıkları yıkıyordum oğlum.
Anne beraber televizyon izleyelim mi? Lütfen lütfen lütfen.
Tamam oğlum, izleriz, sen nasıl istersen. Hadi aç bir şey, geliyorum.
Oley be! Anne seninle vakit geçirmekten gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Benimle ilgilendiğin için çok teşekkür ederim.
Asıl sen benimle vakit geçirdiğin için sana çok teşekkür ederim oğlum. Seninle vakit geçirmek benim en çok sevdiğim şey zaten.
Teşekkür ederim anne, seni çok seviyorum.
Oğlum istersen bugün birazcık dışarıda zaman geçirelim. Dışarı çıkmak ister misin?
Dışarı çıkmak mı? Evet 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 evet. İsterim, çok isterim.
Hadi öyleyse kalk, dışarı gidiyoruz.
Hadi anne dışarı gidelim, dışarı gidelim. Hadi anne çabuk ol, daha gitmemiz gereken bir sürü yer var. Koş.
Tamam oğlum, koşuyorum koşuyorum ama lütfen yaramazlık yapma, tamam mı? Dışarıda bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Yaramazlık mı? Yaramazlık yapmayacağım tabii ki, söz veriyorum.
Evet oğlum, şehir merkezine geldik. Nereye gidelim?
Eee şuraya doğru gidelim anne, gel şuraya gidelim.
Oğlum dur, ne yapıyorsun? Öyle karşıdan karşıya geçilir mi annenin elini tutmadan? Gel çabuk buraya, araba çarpacak. Hani yaramazlık yapmayacaktın? Hani benim sözümü dinleyecektin? Söz vermiştin bana.
Ee, özür dilerim anneciğim, unutmuşum, bir daha olmayacak, söz veriyorum.
Lütfen bir daha benim elimi bırakma.
Hadi anne gel yürümeye devam edelim. Anne şu adamı görüyor musun?
Evet oğlum görüyorum, ne oldu ki?
Bak şimdi ona ne yapacağım. İşte geliyor.
Aa ne oluyor, bu kim, ne oluyor, biri üstüme atladı, olamaz, yardım edin.
<laughs>
Bu çocuk da kim, bunun annesi babası yok mu? Nerede bunun annesi babası?
Ay oğlum ne yapıyorsun, gel buraya.
Bu ne terbiyesizlik ya, böyle şey mi olur? Ne biçim çocuk yetiştiriyorsunuz siz? Kafam atladı.
Kusura bakmayın, haklısınız, çok özür dileriz. Çocuk o da hiç sözümü dinlemiyor, çok yaramaz bir çocuk. Oğlum hani söz vermiştin bana, hani yaramazlık yapmayacaktın? Anneciğim niye böyle yapıyorsun?
Anneciğim tamam tamam tamam, özür dilerim, bir daha yaramazlık yapmayacağım.
Eğer bir daha yaramazlık yaptığını yakalarsam doğruca eve gideriz. Bir daha da dışarıya çıkmayı yasaklarım sana, duydun mu beni?
Tamam anneciğim duydum, çok özür dilerim. Şey ben birazcık susadım, bana marketten su alabilir misin?
Tamam oğlum alırım, sen bekle burada, geliyorum hemen.
İşte bu yaramazlık zamanı he.
Olamaz olamaz oğlum, iyi misin? Kim çarptı bu çocuğa?
Gözlerime inanamıyorum. Daha az önce üstüme atladı diye kızmıştım çocuğa, şuna bak. Yerde öylece kala kaldı.
Anneciğim niye ağlıyorsun, merak etme ben iyiyim, görmüyor musun? He bir dakika, yerde yatan şey ne kadar da bana benziyor.
Ah be oğlum, hani yaramazlık yapmayacaktın, hani söz vermiştin bana, niye beni kandırdın? Beni su almaya gönderip kaçtın demek. Keşke seni tek başına bırakmasaydım orada, hepsi benim hatam, olamaz.
Hemen ambulans aramalıyız.
Hey ben buradayım, beni görmüyor musunuz? Anne bana bak, buradayım bak, yaşıyorum.
Boşuna çırpınma evlat, seni duyamazlar.
Beni duyamazlar mı, sen de kimsin? He?
Selamun aleyküm.
Aa sen de kimsin böyle? Bir dakika bir dakika, sen beni görebiliyor musun? Beni duyabiliyor musun?
Evet, zaten seni sadece ben görebilir ve ben duyabilirim şu an.
Ne oluyor burada, söyler misin bana? Bunlar niye beni görmüyor? Annem niye benim öldüğümü sanıyor? Hem yerde yatan kişi kim? Bana çok benziyor kendisi.
Şu yerde yatandan mı bahsediyorsun? Sensin o.
Ben miyim? Nasıl yani? Ben buradayım, görmüyor musun? O bensem sen kimle konuşuyorsun şu an?
Yerde yatan kişinin ruhuyla.
He anladım, baştan söylesene. He bir dakika, yerde yatan kişinin ruhu mu dedin?
Evet.
Yani ben ben şimdi yerde yatan kişinin ruhu mu oluyorum?
He, ne oldu ki?
Aa! Anne lütfen kendine gel, duy beni anne, lütfen lütfen.
Oğlum dayan lütfen, ambulans geliyor birazdan, hayata döndürecekler seni, dayan lütfen.
Anne korkmaya başlıyorum, lütfen duy beni, şaka mı yapıyorsunuz? <laughs>
Hayır evlat, buradaki her şey gerçek.
İşte ambulans geliyor.
Hayır gelme, hayır iyiyim ben, git buradan, iyiyim ben, ihtiyacımız yok ambulansa.
Olamaz, ne olmuş burada? Çok kötü gözüküyor.
Çocuğum araba çarptı. Ben markete gidince elimi bırakıp kaçtı. Yoldan karşıdan karşıya geçerken bu otobüs çarpmış ona. Durumu çok kötü. Derhal alın onu hastaneye götürün lütfen.
Kaybedecek zamanımız yok, çabuk olmalıyız.
Doktor bey, o iyileşecek mi? Söyleyin lütfen.
Maalesef o çoktan ölmüş. Yoldayken kalbi durmuştu bile.
Ne? Ne demek yani şimdi bu?
Başınız sağ olsun. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. İstiyorsanız ben sizi baş başa bırakayım. Oğlunuza son vedanızı yapın. Sonra onu gömeriz.
Hayır, hayır oğlum, yapma bunu bana lütfen, ölme. Şaka olmalı bu, gerçek olamaz.
Anne buradayım ben, ölmedim, gerçekten ölmedim, duy beni artık lütfen.
Sana senin duyamayacağını söylemiştim. Boşuna uğraşma bence.
Bir daha yaramazlık yapmayacağım, söz veriyorum, lütfen öldürme beni. Şöyle bir anlaşma yapsak olur mu? Ben bir daha yaramazlık yapmayacağıma söz versem sen de beni öldürmesen olur mu?
Olur paşam, ketçap mayonezli olsun mu?
Ketçap mayonez olmasın, ketçap ketçap olarak kalsın lütfen. Aa hadi ama tekrardan hayata dönmemin bir yolu olmalı, yok mu hiçbir yolu?
Aslında var.
Neymiş söyle hemen.
Sana yirmi dört saat zaman vereceğim. yirmi dört saat içinde çok iyi bir çocuk olduğunu gösterirsen bana seni öldürmeyeceğim.
Söz veriyorum, çok iyi bir çocuk olacağım, hiçbir daha yaramazlık yapmayacağım, söz veriyorum.
Bakalım göreceğiz. Ama öncesinde görmeni istediğim birkaç bir şey var.
Görmemi istediğim birkaç bir şey mi var? Onlar da neymiş?
İşte gidiyoruz.
Burası da neresi böyle? Nereye geldik? Niye buradayız?
Sen öldükten sonra annenin ne hale düştüğünü görmeni istedim. İzle bak.
Oğlum bugün de uyuyamadım. Bugün de ziyaretine geldim. Bak sana en sevdiğin renkten çiçek aldım. Kırmızı.
Aa, ama burası çok soğuk anne, evine git, üşüyeceksin.
Keşke, keşke beni hiç bırakmasaydın. Sen gittikten sonra hayat bana zehir oldu oğlum. Her gün seni düşünüyorum. Hep ağlıyorum. <laughs>
Söyle bakalım, annene bunları yaşattığın için mutlu musun ha?
Hayır hayır, annemin üzüldüğünü görmek istemiyorum.
Demek annenin üzüldüğünü görmek istemiyorsun ha? Ama bunların hepsi senin yüzünden oldu. Annenin sözünü dinleseydin bunların hiçbiri olmayacaktı.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Oğlum ben şimdi gideceğim ama korkma, yarın bir daha geleceğim. Tıpkı her gün geldiğim gibi. Unutma, annen seni çok seviyor. Öteki dünyada kavuşmak üzere. Hoşça kal.
Aa anne gitme lütfen. Buradayım ben.
Bu annenin sen öldükten sonra ne kadar üzüldüğüne dair sadece bir gündü. Geri kalan günleri de görmek ister misin? Bu kadın her günü böyle geçiyor sen öldükten sonra.
Hayır hayır hayır, annemi bu halde görmeyi gerçekten istemiyorum lütfen.
Allah, çok da çişim geldi.
Hey bu adam da ne yapıyor böyle? Benim mezarımın başında ne yapıyor?
Bilmem.
Oh, rahatladım valla.
Ha, adamın bu saygısızlık, mezarıma işeyemezsin, bir şeyler yapsana.
Ne yapayım?
Yazık ya şuna, gencecik çocukmuş neyse.
Ben göreceğimi gördüm, akıllandım, bir daha yaramazlık yapmayacağım. Lütfen eski halime döndür beni lütfen.
Öncelikle bilmen gereken bir şeyler var.
Neymiş?
Seni hayata döndüreceğim ama bu küçük sırrımızdan kimseye bahsetmeyeceksin. Ömrünün sonuna kadar, anladın mı? Eğer birine söylersen ölürsün.
Tamam, kimseye söylemeyeceğim, söz veriyorum.
Bir diğer kuralsa bir daha yaramazlık yapmayacaksın. Annen ne derse onu yapacaksın. Anladın mı? Yoksa sana başka bir şans vermem.
Evet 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 evet. Annem ne derse onu yapacağım.
Güzel öyleyse. Zaman geri aksın.
He, vay canına, ne ara buraya geldim? Burası bizim evimiz. Yoksa, yoksa zaman geriye mi aktı gerçekten? Hemen gidip annemi bulmalıyım. Anne!
Efendim oğlum? Günaydın demek yok mu? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Anne gerçekten beni görebiliyor musun? Beni duyabiliyor musun? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Seni tabii ki görebiliyorum. Seni nasıl duyamayayım oğlum? Seni duymasam nasıl seninle konuşabilirim? Yine hangi saçma sapan filmi izledin sen ya? Rüyalarına girmiş bak.
Aa, şükürler olsun.
Oğlum bugün işlerimi erken bitirdim. Hadi gel beraber dışarı çıkalım. Seninle vakit geçirmek istiyorum birazcık. Ama dışarıda yaramazlık yapmazsın değil mi?
Ne, yaramazlık mı? Hayır, yaramazlık yapmam.
He? Gerçekten mi?
Evet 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 bir daha yaramazlık yapmayacağım. Hayatımın sonuna kadar sen ne dersen onu yapacağım.
<laughs> Ay ne oldu oğlum sana? Kafana saksı falan mı düştü?
Yo, bir şey olmadı. Sadece artık uslu bir çocuk olmaya karar verdim. Hadi dışarı gidelim.
Ne yapalım oğlum, koşalım mı?
Yo, koşmaya gerek yok. Sakince yürüyerek gidebiliriz. Koşmak tehlikeli olabilir.
Aferin benim oğluma be, akıllı oğlum benim, hadi gel. Evet oğlum, şehir merkezine geldik, şimdi ne yapmak istersin?
Oo, hatırlıyorum burayı, her şey burada başlamıştı. Ben burada yaramazlık yapıp karşıdan karşıya geçmiştim. Hem kendimi hem de annemi tehlikeye atmıştım. Bir daha yapmayacağım.
Bir şey mi dedin oğlum, anlayamadım, nereye gidelim?
Gel anne, kaldırımdan yürümeye devam edelim. Yoldan geçersek tehlikeli olabilir.
Evet oğlum, çok haklısın ya, aferin sana.
İşte o adam, kafasına atladığım adam. Ona çok büyük ayıp etmiştim. Neden böyle bir şey yaptım ki ben? Adamın ne suçu vardı?
Ne oldu oğlum, niye durduk?
Bir saniye anneciğim, hemen geliyorum.
Of ya, nefret ediyorum bu hayattan ya. Bütün terslikler de beni buluyor.
Hey merhaba.
Öf, git başımdan be çocuk. Seninle uğraşamam.
Aa, bayım sanırım gergin bir gün geçiriyorsunuz. Cebimde bir tane çikolata vardı. Belki bu çikolata sizi mutlu edebilir. Lütfen alın bunu.
Ha?
Hiç önemli değil gerçekten. Hayatın tadını çıkarın. Böyle basit şeyler için kendinizi üzmeyin. Ölüm var, ölüm.
Vay be, küçücük çocuk bana bunu söylüyor, ne kadar da haklı. Evet evlat, çok haklısın. Çikolata için teşekkür ederim.
Aferin oğlum sana, çok iyi bir iş başardın. Böyle paylaşımcı ol. İnsanları mutlu etmek çok güzel bir şey, aferin sana.
Teşekkür ederim anneciğim. Anneciğim şey, ben birazcık susadım da bana su alabilir misin lütfen?
Tabii anneciğim, alırım hemen, bekle sen burada.
Oo, şimdi hatırladım. İşte her şey tam burada başlamıştı. Annemi su almaya gönderip karşıdan karşıya geçerken otobüs çarpmıştı bana. Aa, bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Bekleyeceğim burada.
İşte yanımda annem yok. Annemi kandırdım. Şimdi yayamazlık yapabileyim. Hemen gidip parka koşayım annem yokken. Bekle beni Pike, ben geliyorum.
Olamaz, bu çocuk nereye gidiyor böyle? Hayır. Hayır, otobüs geliyor. Hayır. He, yakaladım seni. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Annen nerede senin? Bu yaptığın çok tehlikeliydi.
<laughs> Anne.
Vay canına. Çocuğun hayatını kurtardım ve hiç yaramazlık yapmadım. Sanırım iyi biriyim ben. Yaşamayı hak ediyorum.
İyi işte evlat. Yaşamayı hak ediyorsun.